Ah be albayım ah. Gene satışlardayız. Ben mi yanlış yaptım seni delice severken, yabancı mı olduk şimdi seninle? Allah Allah. Evet canlar ciğerler, merhabalar arkadaşlar hepinize. Bu mumyacığımızı birazdan basacağız. Evet, girdik hemen mumyaya. Kısa bir şey olsun diye hemen şöyle bazı taktiklerimiz var tabii ki. Onu iptal et, iptal et, iptal et, tekrar şey yap. Evet, vurduk. Bakalım ne verecek. Evet, arada geç yapmak. Şöyle bir geçli bir iki üç tane bir vuralım. Çünkü kısa olsun. Oy! Buz kıyafetini aldık. Oy! Buz kafasını da aldık. Oğlum telefondan daha mı şanslı ki acaba? Evet, buradan bir çıkalım. Ananı avradını ya. Ulan şuradan bir tane silah verseydi iyiydi. Evet, bir onlu daha vuruyorum. Geçti. Geçti bence daha iyi ya. Evet, ağız maskesini aldık. Korona döneminden bence iyidir. Evet, bir, te, bir onlu daha. Bir onlu daha. Evet, beş K U C'ye bu kadar.